Gel lan face to face.
Yeah. Seni kestim o gün göz ucuyla. Bakan ayrı, gören ayrı. Bu muhabbet düşer avucumdan. Tutan ayrı, tutulan ayrı. Giden gitti, sayamadım kaybı. Ölen ayrı, unutulan ayrı. Çok uzaktan iki ses duydum.
Ne yapmayalım mı?
Face to face, face to face.
Sen beni yenebileceğine inanıyor musun? Gel gel gel, Dombili gel gel.
Gel.
Senin ben bir ananı sikeyim de sen bir daha böyle kimseye meydan okuma.
Ama yine de sen olmadan
Gel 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 oğlum gel.
Aslan oğlum gel gel.
kurtaramam. Bir tek seninle aram var, gerisi
Lan senin de ananı sikerim orospunun evladı, öyle boş laf yapmayacaksın bir daha. Senin o ananın amına koyarım ha, orospunun çocuğu seni. Gerizekalı orospu evladı.
Vurulmadım, parçaladım, durmadım.
Siktir git lan hadi, ananı sikerim seni.
Eksik hep bir parça lazım.